Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brookhaven oynayacağız. Şimdi gidelim birazcık ev alalım. Bu olmaz. Ha, buraya yerleştim. Hmm. Öf ya, karşıya geçeyim de. Bari burayı kimse almasın ya. Çocuk hemen alıverdi. Hmm, nasıl nasıl? Hmm. Diğerinde ben ne almıştım? Hmm. Ha, ben bunu aldım. Hmm. Hmm. Muhteşem. Evim oldu mu acaba? Kilitliyim. Pencereleri kapatayım. Kimse evimi görmesin. İçinde biri var mı diye. İleri gidelim. Ben burada park gördüm, parka gidiyorum. Haydi koş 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 koş. Gidiyorum ben hırhızım. Ha ha hoppa. Hmm. Neredeymiş? Ee, hiçbir şey göremiyorum. Dur, içerisini görebilir miyim? Yok. Hani? Dur evine bakayım. Açıl bir. Dur bakayım. Acaba kilitlemiş olmasın arkadaşlar? Neyse. Bir gideyim mi? Onun evine girebilecek miyim? Ben gideyim bir bakayım. İlk önce buradan çık. Baba. Oh. Oh. Hmm. Oh. Dur biraz böyle yapma.
Kapıyı kesin kilitlemiştir. Kilitlemiş mi? He. Demiş. Araba. Oh. Arabaya biniyor. Araba benim. O araba benim. Benim oldu. Point. Acaba bende de var mıdır? Oh. Ee, aa, bende de çıkarmış. Aynısından var. Başka ne var? Aman boş ver. He. Sonunda. Ee, hadi. Heh. Oh. Run, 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 run. Yanlış yola gidiyormuş. Bu tarafa dönmem lazım. Dönemiyorum. Dur. Oh. Aa! Hı. Ay. Ah. Ah. Bu ne arkadaş? Ee, hadi. Oh be. Git git ileri git ileri. İleri. Merdivene çarpma. Oh be. Polis merkezi ise orada da kesin park vardır. Ben bu haritayı iyi biliyorum artık. Parkta oynamaya geldim. Dur biraz büyüteyim mi ne? Dur böyle hatta yapayım. Selamun aleyküm kız. Nasılsın, iyi misin? Zaten de konuşacak halimiz yok. Bunlar eğledi mi nediler? Kıza mesaj attım.
Ee, hiçbir şey olmadı. Boş ver. Aha, atlama yerine gidelim. Bu ne? Saçma sapan. Aha, bir çıkayım ya, ne edeyim ya? Çıksam mı? E nasıl çıkacağım? Oturdum mu? Bu saçma sapan şey. Eh, atlayayım. Yine. Aa, ben hemen düzeltip. Evet, tekrar oldu aynısı. Gördüğünüz gibi. Uzay boşluğuna düştüm ya. Şimdi büyük bir şekilde gidiyoruz. Ben gideceğim. Orayı gördüm, orayı gördüm. Hayır. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in. Oh. Öf. Bu yerlerde bir şey gördüm, oraya gideceğim. Arabam yok. Başka arabama bineyim. Yine aynı arabama mı binsem neyse. Kilitli, kilitli, kilitli. Kilitliymiş, kilitli. Yukarı çıkalım. Nerede? Ee, ileride olması gerekir. Ya ben buradan ineyim de.
Skuter'a bineyim. Nasıl fikir? Korkuyorum ha. Fener almalıyım kendime. Çantamdan fenerimi, telefonu alayım. Ne olur ne olmaz. Tamam. Işık almalıyım. Abim gelir birazdan. Ne olur ne olmaz diye korkuyorum. Gel.
Merhaba.
Heh, sonunda geldi, korkuyorum ha. Orası bulduğum yer burası işte.
Ne yapıyorsun?
Gezi.
Sen örümcek adam mısın?
He, onu giydim, kıyafeti giydim. Ama pantolonu bulamadım. O yüzden bunu giydim. Ne yapayım öyle?
Bu kimin evi?
İşte oraya gidiyorum.
Polisler kaybolduysa. Öyle arkadaşlar böyle bir şey buldum ben.
Nasıl?
Bak bunu telefonu alıyorum. Arkadaşlar burada telefon şeyi var. Basıyorsunuz burada arkadaşlar böyle şeyler çıkıyor. Buradan böyle bastıklarınızda ee, hemen engelliyorlar. Ben, ben bir keresinde kuzenim Fatih'te denedim. Ee, mesela o bana <laughs> kise, kilitlemişti. Ben de gizlice telefonu aldım. O telefon şeyine basıp ee, şey yapmıştım.
Vay.
Aradım. Sonra polisler gelip ona e, yakaladılar.
E, niye göremiyorum kendime?
Sen uçuyor musun? Sen uçuyorsun. Yok. He, bundan dolayı. Ulan.
Aa!
Oyun bozuldu.
Bunu da siliyorum.
Oyun bozuldu. Burada çalışmıyordu.
Boş ver. Boş ver. Gel. Ana ben niye köp köprüden geçmiyorum da yüzüyorum? Ben deli miyim?
He, delisin.
Onun mu evi acaba?
Hmm, galiba. Örümcek adam. Aa, örümcek adam giysisi giydiğin için olmasın? Ne oldu? Oyuncu evden çıkardım. Yani seni öldürdü.
Nasıl öldüreyim?
İşte. Sana basıyor hemen öldürüyor. Sen önce adam giydiğin için bak, yoksa ne bas? Neden mi oynuyor?
Yo ben giydiğimde hı, oli de.
Zor oyun bozuk.
Evime ışınlanayım. Heh. Nasıl?
Oyun bozulmuş.
Nasıl evim?
İyi, hoş. Kilisini mi?
Açık. Açık kalsın.
Hmm. Arkadaşlar bir kere Arkadaşlar bir keresinde eee Muarez'in evine hırsız geldi, bankasını soydu.
Havuzu da var. Burada da havuzu var.
Aa, düzeldi. Bir böyle göster. Benim, ben havuzda mı olayım?
Bence.
Arkadaş oyun bozulmuş bize.
Gireyim mi havuza? Ha, blok blok blok. Hani burada bir tane gizli bir bölme vardı ya.
Şimdi girmeye çalış.
Heh. Burada bir yerde. Hı? Burada. Wow.
<laughs> Bence diğer havuzdaydı.
Wow. Hmm.
Bence diğer havuzdaydı. Neyse boş ver. Hani böyle oynuyor.
Ee, ben çıkmak istiyorum buradan.
Bunu niye oynamak ister misin?
Ne?
Böyle oyun.
Oynarım da.
Oyun kasıyor değil mi?
Hı hı.
Belki örümcek adam giydiğinde.
Uzak.
Sen örümcek adam giydiğinde mi böyle oldu?
Ya hiçbir şey olmadı.
Neden böyle oldu acaba?
Ne bilek acaba?
Belki oyun bozulmuştur.
Çık lan. Kapıyı kilitleyeceğim.
Belki işte. Bir dakika, niye olmuyor orası?
Hı, kilitledim onu, kilitledim oraya. Bir de oradan çıkamazsın.
Hmm, sen sonra bankanı soyar. Ama sen bankanı soyar.
Soysun. Biz de gideriz bankacıya, oradan da biz de banka soyarız. Nasıl fikir?
Çok saçma.
Saçma değil. Hangi arabaya binsem? Bak ben bu arabayı çaldım ha.
Hmm.
Bir dakika. Ben bu arabayı çaldım bak. Gel araba.
Hmm. Kimden çaldın?
Araba. Ha? Hiç.
Kimden çaldın?
Arabam. Öf ya, çıkayım, burada trafik sıkışıklığı varmış. Adam oradan geçemiyor. Adam buradan geçemiyor. Korkuyorum diye fener açıyorum.
Niye?
He, karanlıklara gidince fener açılır mı? Açılır.
Açılmaz. Açma.
Açılır.
Polis ara, polis ara.
Alo polis.
<laughs>
Nerede lan bu polis?
Polis. Ha, polis var da şu an o devre dışı. <gasps> Sen de polis ol. Sen de polis ol.
Boş ver.
Polis ol belki sen.
Ben bankayı soymaya gidiyorum.
Ben soyayım mı?
Ben hırsız.
Ben biliyorum ha. Ben biliyorum ha.
Ben biliyorum nasıl soyuluyor.
Küçük karton oradan.
Biliyorum. Bak şimdi bir tanesini bırakmam lazım. Bu olsun. Bunu bırakın. Sonradan da çanta nerede? Bırak bir çantadan bombayı alsam. Değil mi?
Hı. Tamam.
Şimdi gidiyoruz.
Bunu. Ne telefonu bırakmıyor.
Çalmayı. E telefon lazım.
Niçin lazım?
Sıkıştım.
<laughs> Gerçekten seninle kavga etmiştim. Ben hırsızlık yapmıştım. Arkadaş biz kendi kendimize de oynuyoruz ya bazen.
Niye açılmıyor?
Hı. Açıldı.
Oo.
Sensin bırak. Aa, bombayı bırak. Bomba. Bombayı bırak. Onu al.
Gidiyorum. Bak. Hala. Gidiyorum.
Şimdi kartı al.
Biliyoruz. Rint rint. Hala la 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 la. Bye bye.
Polisi arasana.
Ee, ben hırsızım. Niye polis arıyorum? Kendimi mi yakalandırayım?
He.
Oha, araba çalacağım.
Araba boşsa.
Araba dolu. Hadi kanka bizi götür.
Aa, sen bunu bırak. Yine yap.
Ne?
Yine oraya git. Oyun oyun.
Ne yapayım?
Adam var mı?
Ne var?
<laughs> Neden biliyorsun? Bak.
Var mı?
Varmış.
Allahu Ekber! Bu zombiymiş! Allah! Kaç kaç kaç. Parayı da çal kaç.
<laughs>
Allahu Ekber. Ne yapsan?
O zaman hemen hemen telefon al. <laughs> Ne oldu?
Ya onu bir bıraksan.
Telefona kaç.
Git.
Telefonla kaç.
Alo.
Telefon.
Polis misiniz? Polis bu.
Yok ki.
Pizzacıyı arıyor. Kapat kapat. Tamam bay bay.
Eğer sana polis ol, kendini ara.
Dur ben biraz gezineyim ya.
Polis ol, polis.
Arabam orada kalmış.
<laughs> Belki komşun almıştır.
Komşuyu ziyarete gidiyorum. Komşuyu ziyarete gidiyorum. Komşu skuterumla geliyor. De!
Ya polis, polis.
Aa, kapıyı da açık bırakmış. Komşu, hırsız geldi. Paralarını soyacağım. Tabii kilitli değilse. Komşu, kapıyı aç komşu.
Örümcek adam geldi.
Ha!
Uçamıyor niye?
Komşu komşu karşı komşu aç kapıyı aç kapıyı açıyor.
Aa gitti, oyundan çıktı.
Aa!
Polis ol. Polis ol polis.
Allah. Gideceğim kendi bankamı soyacağım. Hmm. Evime ışınlanıyor. Hmm.
Bu değil.
Green? Bu değil, burası.
Halona kız çıksın.
Kızlar çıkmamıştır, kesin içeridedir.
Nereden biliyor?
E çünkü bir yerdedir. Bir yerlere bakıyordur, bankamı ya da soydur. Belli değil mi? Gideceğim yukarı.
Merdivenden çık. Yukarıda var.
Oturuyor.
Ya niye kendimize bakamıyoruz? Böyle sıkıcı. Değil mi?
Hmm, ne? Ya kendimizi zombi etmişsek göremiyoruz.
He. He bak o, o da olabilir. Ben kız nerede? Lavabosunu yapmasın inşallah.
Ya yapmışlardı tuvaletini boşuna mı yapmışsın?
Banka.
Ana televizyon mu?
Yok, banka banka.
Allah aldık paraları. Bak.
Böyle.
Heh.
Böyle. <laughs>
O televizyon. Aa, bu ne? Iy, biz ne izliyoruz şu an? Değiş.
Bilmiyorum. Tavşandan <laughs> bunu bırakırsa değişir.
Değişmiyor.
Evet. Hastane izle. Bu da masumlar apartmanı.
Aa!
Bu da eğitim yeri.
Aa, eğitim yeri varmış, gideyim.
Kız yok. Oha!
Ne? Allah Allah Allah. Aşağı iniyor. Hotta botta ballo.
Çılgın Muazzez. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeterli değil mi?
Aa! Birazdan.
Niye? Bana kızıyor, niye kendine kızmıyor?
Çıkamıyorum da. Yok.
O yüzden arkadaşlar yeterli.
Kaç dakika çektim? <gasps> Ana, hayır bugün bu kadar yeter. Hadi benden görüşmek üzere.